Herkese merhaba League of Legends sever arkadaşlarım, dostlarım, arkadaşlarım. Hoş geldiniz yeni bir videoya daha. Bugün arkadaşımla birlikte ikimiz de mainlerimizi aldık. Sett ve Warwick oynayacağız. Ölümsüz yapmaya çalışacağız ikimiz de. Bakalım. Hadi bak, hadi bakalım. İlk karşıma Signet ve Glass gelmiş bakalım. AFK bu arkadaş AFK'ymış. Yayın ekranında biraz beklemiştik zaten. Muhtemelen bu arkadaşları beklemişiz biz. Şöyle bir çarptıralım. Güzel. Ben de kaldı. Bu Signet late game'de biraz sıkıntı yapabilir mi? Düşünüyorum. Yavaş koş oğlum ya. <laughs> Hadi bakalım. Neyse aldık ya, bu eli alırız. Hasarı yok zaten çok fazla. Hele sıçrayla bir yakalayayım seni ya. Nereye kadar kaçacağım bakalım. Bakalım nereye kadar kaçacaksın? Gel buraya. Nice. Çok güzel. Ne eli ağır. Normal saldırının azami canının %5'ine kadar fiziksel hasar azam. Olabilir olabilir. En fazla %10 kritik savunma yapabilirsin. 160 saldırı hızı kazanırsın. Ya tankla ya terk et. Bunu almayı alacağım galiba. Kritik vuruş ihtimalini kullanarak kritik vuruş yok ya bu. Eli ağır, eli ağır kesin. Tank gideceğim çünkü. Ölümsüz olmayı planlıyorum. Sett muhteşem. Arena modunda Sett gerçekten muhteşem bir hero. Hadi bakalım. İkimiz de main hero'larımızı aldık. Warwick ve Sett. Bakalım ne yapabileceğiz. Neden bu kadar çok hasar yedim? Dur şu canı alacağım hemen. Gerçeği bu sensin değil mi? Güzel. Güzel. Bunu çıkarttık mı zaten Sion... Aa, dur. Neyse Sion sen gel bakalım buraya. Hadi bakalım. Sen böyle abicim. Nice. O nasıl oldu lan? Dur. Çek çıkar mı? Aa, bunun ölüsü daha çok vuruyor lan. Ya. Onu öldürmekle hata mı yaptık ya? Önce şeyi öldürmemiz lazımdı bence, Neko'yu. Diğer arkadaşlar ne yapıyor? Signet yine koşuyor deli gibi. <laughs> Rammus ve Katarina. <laughs> Dur bakalım. Signet bu arena modunda tek başına oynuyor. Tek şey. Çelik kaplamalı alacağım.
Hadi bakalım diğer maça geçelim. Bakalım karşıma Rammus ve Katarina gelecek büyük ihtimal şu an karşımıza. Evet, Rammus ve Katarina geldi. Önce Katarina'yı çıkartırsak Rammus'un bize çok fazla bir hasar vurabileceğini düşünmüyorum şahsen de. Bu bize çok güzel bir koşuyor. Sen bir gel. Şöyle bir Katarina'yı ben kenara bir çekeyim şöyle. Gel bir Katarina. Katarina'nın ultisi olmadı işte. Şöyle bir üstlerine atlamak istiyorum. Warwick'i çünkü tek bırakmak istemiyorum. Sen Rammus sen bir öl. Nice nice nice. Bize karşı koyabileceklerini zaten düşünmüyordum. Katarina'yı çıkartınca Rammus bize karşı çok fazla bir şey yapamayacak zaten. Bir oradayım, bir buradayım. <laughs> Shaco main olduğumu belli etmemeye çalışıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Signet yine koşuyor. Signet sadece koşuyor. <laughs> Çelik yürek. Neyse tamam.
İlerleyen videolarda da diyebiliriz aslında.
Tamam. Alışınca tamamdır. Evet arkadaşlar. İlk item, hatta ikinci itemimi çelik yürek alacağım. Çelik yüreğin siteğini fulllediğim zaman hadi bakalım onlar düşünsün. Şu an bize sıkıntı çıkartabilecek tek kim var? Sion mu? Sion ve Neeko. Onun haricinde bize bir şey yapabileceklerini hiç düşünmüyorum ben bu arada. Şöyle bir tokatlayalım şu kuklamızı. Ey kukla, bakalım sen mi büyüksün biz mi büyüğüz? Hadi bakalım arkadaşlar, yeni bir maça. Karşımıza kim geliyor bakalım. Sion geldi. Hala AFK mı o arkadaş? Bakalım. AFK galiba. Şöyle bir Sion'u çekmek istiyorum. Neden <laughs> vuramıyorum lan Sion'u? Sen bir öl abicim. Sence oradan can mı alacaksın? Sen bir öl. Nice nice nice. Mükemmeldi. Tek olması zaten başlı başına şey. Hadi bakalım. Sion ve Neeko gerçekten iyiler. Hangisine? Ölüm sonrası hizmet. Ölüm kısa süreliğine çatışma dışı kaldığında kalkan dağ ruhunu kazanırsın. Kısa süreliğine kaç saniye ki acaba? Yeteneklerin veya saldırına isabet anı. Alev ruhu. Ben bir yenileyeceğim ya. Kiralık katil. Alt etme 25. %60 saldırı hızı. 12 saniye. Saldırı hızı ya. Bakalım saldırı hızlı set deneyelim.
Saldırı hızlı, bakalım nasıl olacak. Şöyle bir ultisini bozdum onun. Süper süper süper. Gel buraya Rammus. Rammus'u da kestik mi? Bu arada Sett çok güzel hasar vurmuyor mu arkadaşlar? Şöyle bir Q ile nice. Çok güzel hasarı var. Bizi yenebileceklerini hiç sanmıyorum ben bu itemlerden sonra. Haşmetli alacağım arkadaşlar ya. Kesinlikle haşmetli. Hadi bakalım. Bizim asıl rakibimiz bunlar bence ya. Kesinlikle. Ultimle... Aa, hareket edemiyorum. Ultim basmak istiyorum en azından. V'yi kullan. Aa. V'yi kullanamam ama bizim Warwick bence kesecek. Beni canlandırırsa mükemmel olacak. Hadi Warwick. Önce ben canlanırsam. Ya gerek kalmaz zaten. Mükemmelsin Warwick. Saldırı hızına bakın arkadaşlar Warwick'in ya. 2. %212. Saniye başına 1.96 saldırı hızı mükemmel. Guinsoo mahvolmuş, muhafız ve savaşçı çizmeleri itemi mükemmel. Strike alacağım arkadaşlar. Çelik yüreğin stack'ini biraz daha kasmam gerekiyor. Şöyle bir hasarımızı bir test edelim. Hadi bakalım. Şöyle bir şovumuzu da yapalım. Saldırı hızına bakın arkadaşlar Warwick'in. Mükemmel. Bakalım karşımıza kim gelecek? Muhtemelen Sion şimdi elenecek. Direkt elenecek hatta. Signet elenecek, çok özür dilerim. Sion ve Neeko gelecek büyük ihtimal karşımıza şu. Ya Signet geldi, şunu bir eleyelim. Aha Sett. Canım setim. Ben vurmaya kıyamam şimdi bunu. <laughs> Gel bir keselim seti. Neredesin? Signet. Signet kaçma oğlum. Signet gel şöyle. 1 vs 1 ya, kaçma. Nice. Mükemmel.
Bakalım biz bunlara karşı ne yapacağız? Toprağın kılıç valsi. 8 defa hasar vermeni sağlar. Mükemmel. Sıcağını ise tüm rakip süsleyen tutuşur ve bitkinlik sihirdar büyülerini kullanır. Atılma, zıplama, ışınlanma, arkadan bir saniye zıplıyor. Bunu istemiyorum. Hedef alınmaz haldeyken yok ya. Sıcağı hisset kullanacağım ben. Hadi bakalım. Warwick bölüm sonu canavarı almış bu arada. Hadi bakalım ne yapacaklar. Ben direkt... Uf, çok güzel hasar vuruyorum. Hanginiz gerçeksiniz? Hasarımız mükemmel. Ben direkt ultiyi şu arkadaşa bir vurmak istiyorum ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Uf. Yok böyle bir hasar yok. Böyle bir cidden yok ya. Mükemmel. Sett Warwick ikilisi yenilmez. Kesinlikle arena modunda Sett Warwick'i yenebilecek tanımıyorum ben üstüne. İtemler neler var karşıda? Nekko'ya karşı ne alabilirim? Gümüş sol şafağı alıyorum arkadaşlar ya. Pasifi de çok güçlü çünkü gümüş solun. Hadi bakalım. Bakalım bölüm sonu canavarı Warwick'i yenebilecekler mi? Gargoyla. Tamam, bir dahaki şeyi de onu alalım. Gargoyle taş. Ha biz şeymişiz zaten, izliyormuşuz. Ha birisi eğlenecek şu an değil mi? Hadi bakalım kim eğleniyor. Eğlenmeyecek mi? Kaç canları kaldı bunların? Ya zaten her türlü Rammus'la şey gidecek de. Kata eğlenecek. Ya Kata'yı kesin ya. Oo var ya. <laughs> Rammus'a bakın. Hıza bakın. <laughs> Nasıl bir hızdır. Yakalayabilecekler mi bakalım ya? Sion'un ultisi çalışmıyor. <laughs> Bas, bas Rammus. Hadi uç. <laughs> Yazık oldu. Sırf Rammus'un saldırı hızına yazık oldu. Şu itemimi satıp... Aa, yazamadım. Gargoyle taş zırhını alacağım. Benim 6'da 6 mükemmel. Şu an mükemmeliz. Bir eli ağır, eli çabuk ve sıcağı hisset aldım. Warwick'te de nektar, eli çabuk ve bölüm sonu canavarı var. Hadi bakalım.
Şöyle bir bölüm sonu canavarından çıkınca siz şöyle gelin. Şöyle bir güzel. Ya easy win, easy win, nice. Bak gel seninle keselim oğlum. Gel hatta ulti atacağım sana. <laughs> Şu an çok çok eğlenceli oldu bu. Mükemmel oldu. Elektrik ver sürat. Saldırı artı saldırı gücü kesinlikle bu. Saldırı hızımla saldırı gücüm aynı anda artacak. Verdiğim hasara bakın arkadaşlar. 3.69 saldırı hızı var şu an Warwick'in. Mükemmel. Ayakkabıların olmadığı halde ve de bu. Gece yarısı ekspres. Hadi bakalım. Böyle vurmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bizi kesebileceklerine hiç ihtimal bile vermiyorum ya. O kadar. Sen bir öl kardeşim. Şu bir. Sen neredesin? Gel sana bir ultiyle. Mükemmel. Neredesin Nekocuğum? Gel sana bir ultimle. Gel buraya. <laughs> Arkadaşlar görmediniz bunu. Görmediniz. Özür. <laughs> Tek şöyle ultiyle kaldıracağım seni. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Aa kaçma. Cana bak, kaçtı cana bak. Neredesin? Gel buraya Neko. Beni öldürebileceklerini düşündüler gerçekten. Mükemmel. Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu. Warwick ve Sett Arena modunda kesinlikle ölümsüz denemenizi aşırı şekilde tavsiye ediyorum. Bu güzel videoda bana eşlik ettiğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Güzel videoda bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İletişim bilgilerimi ve Discord adresimi ve Twitch'te her gün yayındayım. Twitch linkimi de aşağıya bırakıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.